Arkadaşlar ahbegametv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Roblox'ta hapisten kaçmayı oynayacağız. Prison Break'le karşınızdayız. Ah zalim dünya. Ah. Bir tane dışarıda yemeğim olmamıştır. Lay's klasik mi? O ne lan?
Ne, Leis mi?
Ha, Lay's var. Kaç gün oldu? yüz elli yıl hapis cezası yedik.
Ben, ben şey yapacağım artık.
Oha oha, gel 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 gel. Gel lan gel, ben gittim lan gittim. Ya gittim tuvaletin yanında, bunu kapat bunu kapat bunu kapat bunu kapat gel. Gel çabuk gel. Gel gel gel.
Lo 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 lo.
La bu ne, zehirli gaz zehirli gaz zehirli gaz.
Lo bravo. Ona lan ne oluyor lan?
Arkadaşlar hapishane. Acaba ya tupu. O ne lan?
Ne lan?
Korktum ben ya.
Lan oğlum nereye kaçıyoruz? O en aşağı düştü. Bu ne?
Evet gel. Bu ne?
Checkpoint verdi. Aa, kaydetme.
Kaydettik.
Kaydet.
Hadi ben ananı avradını boy soyunu sopunu alanı teyzeni.
Ha, geçtim.
Kanka. Kanka yardım edin. Lux bir bir fa. Heh. Geçti mi sen?
Hiçbir şekilde kesmiyorsun.
Tamam hopa. Gel.
Ondan düşüyor.
Süper süper süper. Hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar checkpoint yapıyoruz. Kaydettik, şimdi devam ediyoruz. Geliyor musun arkamdan? Çabuk gel çabuk gel çabuk gel gel.
Kanka ne oldu?
Lan bana ne yaptın? Ne yaptın bana?
Oğlum bana ne oldu lan? Senin yüzünden.
Ha.
Ha boruları değmiyorsun.
Bor borlamadı.
Ha, mına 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 mına. Boruları değmiyorsun.
Aa öldüm ben. Borular dedim.
Kanka bir şey almamız gerekiyor.
Borular çok kaynar.
O lastikten almamız gerekiyor herhalde.
Ama hiçbir şey yok bizde. Alamayacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. Çalışacağız. Çabalayacağız ve, ve böyle geçmeye çalışacağız.
Paramparça oldu lan. Ben nasıl geçtim lan?
Ben çok iyiyim.
Beyni lan beni burada bırakma.
Çok iyiyim. Çok iyiyim.
Beni burada bırakma.
Arkadaşlar kaydetme alanına geldim. Ve yukarı doğru koşuyorum. Aman Allah'ım, sanki yıllardır Roblox oynuyor gibi hissediyorum kendimi. İçeri doğru koşuyorum. Çok hızlıydım. Hadi yürü.
Ne lan? Aa, çıkıyorum.
Tırmanıyor musun? Nasıl tırmandın lan?
Çıktım lan.
Hadi canım.
Vallahi çıktım.
Hapishaneden çıktın.
Level iki. <laughs> Kanka, kanka çok güzel.
Hapishaneden kaçamayız. Burası Guantanamo Banakana. Checkpoint yaptık mı?
Ananı satayım.
Abi, ha, kırmızılara mı basmayacağız?
Kaynadım lan. Kaynadım lan. <laughs> Evet.
Abicim böyle çok zor bu. Wow.
Kanka uf çok çapraz.
Yo.
Evet çapraz.
Arkadaşlar ben geçtim. Bu ne? Yukarı atıyor beni. Hadi görüşürüz kanka, kendine iyi bak. Ben kaçtım.
Kanka ananı satayım nereye gittim?
Ben gittim, görüşürüz. Geliyor musun?
O senin adam büyük, bende şey yok.
Geliyor musun? Hadi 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 kardeş hadi. Sol. Bir daha sağ. Hadi yanımızdasın. Hop bakın geldi. Ahbegametv yukarılarda. Hoppa. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer beğenemezseniz hapishaneden kaçamayız.
Bu ne bu ne bu ne?
Hop alta in, alta in, alta in.
Altına nasıl inme lan?
Allah senin cezanı vermesin. Çukur var orada, mantığı anlamadın mı kanka? Hadi gelelim. Oha!
<laughs> Oğlum çok iyi oynuyorsun.
Haydi Allah. Ah be!
Oh be!
Çok hızlı geçecektim biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben de ben de.
Çok hızlı geçmeye çalışıyordum. Ah Rıfat. Hayır! Wow! Evme. Kanka çok hızlı geçmeye çalıştım da. Demek ki hızlı geçmeye gerek yok be. Ben geçtim kanka, görüşürüz, Allah'a emanetsin. Geldin mi? Oo, arkamdasın hemen, ensemdesin. Buradan hızlı bir şekilde geçmeyi deneyeceğim. Aha! Kanka gidebildin mi sen, gidebildin mi? Ama hiç hiç buradaki challenge'ımız ne olsun biliyor musun? Hiç hız kesme. Hiç hız kesme. Tamam hadi.
Oğlum nasıl olacak var mısın?
Vallahi çarpsın benim çok eğlenceli.
Hızlı Hız geçmeden devam ediyorum.
Ben hız kesmeden. Vallahi hız kesmeden devam ediyorum.
Çok iyi lan.
Abi yemiyorum ben. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben hızlı oyuncu, hızlı adamların oynayayım ha. Hadi bakalım geldim.
Bu ne lan?
Bu ne?
Ha, level üçe geçtik herhalde.
Geçtik mi?
Evet, level üç.
Level üçteyiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Buraya gel.
Diğer tarafa mı doğru gidiyoruz? Tamam. Ne yaptı seni? Yukarı attı. Bu tarafa doğru mu döndün? Hayır. Tamam, buraya doğru döndük arkadaşlar. Hız kesmeden koşuyoruz.
Kanka. İki tane yer gösteriyor. Biri burası, biri burası. Ben buraya bakacağım bir. Kırmızı. Lan. Lan ne oldu?
Ne yaptın lan sen? Fanı patlattın, fanı patlattın. Fanı patlattın.
Aaaa, sakın girme. Sakın girme dur. Tamam tamam gir gir şimdi gir şimdi gir şimdi gir.
Ne oldu?
Kameralar bize odaklanıyor. Hapishane içerisine girdik tekrar.
Abi biz niye hapishanenin içerisine girdik ki?
Kanka öttü ya. Öttü onu şimdi öttü ya.
E niye biz hapishaneye girdik şimdi? Ulan o kadar kaçtık, geri mi geldik? Herkes bizi arıyor, herkes bizi arıyor.
Kanka bir gir bir şey yapma kanka dışarıdayız şu an.
Kapılar kapandı.
Ne oldu? Lan buraya göster, buraya göster. Nasıl yapacağız? Buraya nasıl gireceğiz? Kanka bir yerde girmemiz gerekiyor. Yanlış bir şey mi yaptık acaba? Kanka o fan var ya fan.
Ne?
Fanlar çiğnesi yaptı ya.
O fan bizi mahvetti ya. E bizi yakalayacaklar, ne yapacağız?
Gel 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 buraya gel. Bir de şu an gel. Buraya durma durma.
Lan tırmanmıyor lan.
Zıpla zıpla zıpla.
Lan tırmanmıyor.
Lan bekle lan bekle lan geliyor lan.
Lan tırmanmıyor. Kanka tırmanmıyor.
Çabuk lan çabuk gelmem lazım.
Böyle nasıl sen buraya nasıl atladın buraya?
Zıpla lan. Gel.
Hadi canım.
Gel ya.
Yürü yürü yürü. Arkadaşlar.
Kanka dikkat et bu, bu ne? Aşağı düştüm.
Aşağı. Neredesin?
Fan fan ezdi beni.
Öldü mü? Tamam ben gitmiyorum.
Fan ezdi beni. Sakın sakın.
Ben gitmiyorum.
Sakın.
Neyse, senin denediğin iyi oldu.
Tekrardan buradayım ya.
Evet.
Diğer taraf diğer taraf diğer taraf.
Evet, diğer taraftan gidiyoruz.
Kanka teslim oldum.
Kanka?
Allah aşkına silah sıktı. Silah sıktı bana.
Polis var burada.
Dikkat ol, beni kurtarman lazım.
Ben kartı aldım. Kapılar açıldı, kapılar açıldı. Ana kapıdan çıkabilirsin.
Ha, tamam. Tamam.
Tekrar yukarı mı çıkmam lazım? Evet, tekrar yukarı çıkıyorum. Ana kapılar açıldı. Gel gel gel. Oradan kart al, oradan kart al gel.
Çok iyi lan.
Kartı alalım, kaçalım. Bana böyle oyunlarla gel ya.
Sakın sakın polise yaklaşma, silah doğrultuyor.
Kaydedildi. Ananı sesi. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Ben de onları oynayacağım. Ya yürü. Oba hadi yürü. Lan! Sen geçtin mi? E ben patates oldum son anda.
<laughs> Sanmıyorum.
Niye?
Burada ne yapacaksın? Aa, yere basmıyorsun. Yere basma, sakın yere basmıyorsun.
Nasıl yere basmıyorsun?
Yere basma yok artık. Dikkat ol.
Abi bu ne ya? Arkadaşlar yere basmak yok. Şurayı kapat. Kendimiz emeğimizin hakkıyla geçiyoruz. Tüh, Allah senin cezanı vermesin be. Boşluk tuşuna basmadı ya. İyi misin?
<laughs>
Kanka ben niye geçemiyorum?
Çabuk geçersin oğlum. Başına geçer.
Ben niye geçemiyorum ya?
Checkpoint'imi alayım da. Checkpoint ver.
Tamam. Evet. Kanka doğru mu gidiyorum ben? Oh geçtik vallahi. Hadi yürü.
Kanka son parmağım.
Hayır abicim no ya.
<laughs> Gördün mü?
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Çok acele ediyorum.
Acele ediyoruz. Sen geliyor.
Ne? Ne oldu lan bana?
Tamam ben geçtim. Gel. Seni bekliyorum çabuk. Atlarsın. Hadi diğer tarafa. Rahat bir şekilde diğer tarafa atla. Oradan da oraya. Allah senin cezanı vermesin. Gel seni bekliyorum.
Tamam, yapacak bir şey yok. Sen çöz, ben geliyorum.
Gel ben bir bakayım ne var ne yok. Checkpoint diyor, kaydediyor. Buradan sorusu yoktur bence. Checkpoint. Oha var.
Nereden gidiyor?
Kanka normal merdivenden çık yukarıya doğru gel. Şimdi burada sarı lazerlere basmayacak mıyım? Bakayım. Sarı lazer. Tamam. Evet. Evet.
Basmıyor musun?
Evet. Hepsine basıyorsun ya. Hiçbir şey olmuyor. Gidip buraya basacakmışım düğmeye. Tamam. Yeşil oldu. Burası uzadı. Ne olur ne olmaz bir anda kapanabilir. Buraya gidemiyoruz.
Merdivenden gidiyor.
Şuradan geçmem lazım. Abi hapishane efsane ya. Müzik çalıyor ya.
Çalsın.
Asansör mü?
Lan uçuyoruz lan, şeyden kaçıyoruz.
Sonunda.
Çatı açıldı arkadaşlar, gidiyoruz.
Oha, uzaya mı gidiyoruz oğlum?
Abi harika yapmışlar bence oyunu.
Ulan çatı çok güzel.
Çok eğlenceli. Benim böyle oyunlar oynamam lazım Roblox'ta.
Oha, uzay dedim uzay oldu.
Kaçtık, harbiden uzaya kaçtık.
Mars'a gidiyoruz.
Aa!
Lan Mars'a dedim de ya. Ay lan burası.
Ay'a mı geldik?
Vallahi ay.
Ay'a benzer. Gel gel, buradan tırmanıyorsun, gel gel gel.
Peki ay ya.
Bura ne?
Ay yapın.
Aa, yer çekimi. Ay yapayım, Allah seni ne yapmasın ya.
Nereye çıkacağız buradan?
Şurada. Checkpoint kaydet. Aşağıya atla. Çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı.
Uuu, çok iyi. Karadeniz tarafı geliyor.
Abi çok iyi. Orası Karadelik mi?
Hayır, şey derinlikleri işte.
Ha, yüzeyleri.
Delikleri oluyor ya. Oo, çok iyi.
Arkadaşlar çok efsane bir oyun ya.
Oh, harbiden çok güzel yapmışlar.
Şöyle yürü. Haydi bakalım buradan. Devam yukarıya.
Hadi hadi.
Ne tarafı, ne tarafı?
Uuu.
Lan ne tarafı lan?
Checkpoint almam gerekiyordu.
Abi ya.
Aa, checkpoint almam gerekiyor. Sonra da fark Evet.
Almadın mı? En başa mı geliyoruz? Ara basabiliyoruz.
Ha, onlara basabiliyorsun. Niye öyle yaptın ya?
Niye böyle bir şey yaptım ben? Sonuna doğru gelip atlamak varken niye öyle bir şey yaptım arkadaşlar?
Sonun, sonun üstüne kahraman olamaz. Bekle yapma.
Şöyle bir geçeyim. Tamam.
Acele etme.
Tamam geldim. Sen neredesin?
Orta, ortadaki işine bak. Mavi, mavi, mavi.
Işında mısın sen şu an? Tamam, ışına gelip ışınlanıyorum.
Mavi, mavi, masmavi.
Hoppa! Nereye geldik? O neydi lan? Hoppa Gangnam Style. Kanka bu tarafa doğru gidiyoruz. Checkpoint yapıyoruz arkadaşlar. Daha kaçamadık.
Ulan nerede? Aydan nasıl kaçmaya çalışıyoruz? Anlamadım.
Dünyaya geri mi dönüyoruz? Bu ne lan?
Kanka mezarlık mı?
Ananı satayım.
Ne oldu lan? Oğlum kafam patladı. Demiyor musun ona?
Değmeyeceksin. Hayır hayır hayır. Sakın ha değme. Ben değdim, neye uğradığımı şaşırdım ya. Bu ne lan kanka?
<laughs> Kanka bir içecek alsaydık ya.
E burada ne yapacağız?
Havada içecek aldım. İstiyor musun? Vereyim mi?
Aa, suya değemezsin.
İstiyor musun?
Yok <laughs> ya. Dur geliyorum dur.
Al al. Sana getirdim. Susamışsın.
Bakayım neredesin? Teşekkür ederim ya. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz.
İçiyorum oğlum sana. Oh! İçince hızlanıyorsun. Ben geçtim.
E arkadaşlar ben bunun hilesini buldum.
Hayır, içince hızlanıyorsun.
Kanka Allah çarpsın. İç şunu. Tamam.
Evet, suda. Suda biraz bakalım.
Ya hayır, ben oradan hileyi buldum da.
Köşede. Evet. Ana.
Ya yürü git ya. Bir, iki, şuradan üç, buradan dört. Ne?
Sonunda kaldım.
Abi çok acele ediyoruz ya. Tamam, hadi yürü yürü. Nereye? Sağ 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 sağ. Tuvalete mi girdin? Kaydettik. Burada ne yapıyoruz? Abi dur bir görünmüyor ya.
Of geçtim. Ne? Yanlış yer.
Nasıl yanlış yer?
Ben buraya geçtim de bu tarafa geçtim ya.
Abi görün. Bunun üzerine atlayamıyorsun ki.
Bu tarafa.
Kanka çok basit. Ama sonda yaptığım hataya gülmekten ölürsün ya.
Ha gel.
Evet.
Sonunda.
Sonunda geldik ya, tamam.
Biraz kıyafetini niye değiştirdin?
Kıyafetim değişti.
Oğlum.
Yorulduk o yüzden.
Oğlum sen büyüksün ya, rahat geçiyorum ben böyle tutuyorum.
Haydi bakalım. Yürü. Gel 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 gidelim. Kaydedildi. Ben geçtim, gel.
Allah belanı vermesin seni ya.
Burada ne yapıyoruz? Hop harika.
Nereden?
Gel. O yeşile bas. Şimdi gelecekler.
Nereden?
Bekle bekle. Hayır hayır. Bekle gelecek. Aa, kenardan yapabilirsin. Hilesi var. Niye böyle yapıyorsun ki? Kenardan gidebilir bence. Dur.
Ana su çıkıyordu.
Aa! Oğlum gerizekalı mısın lan? Ben şey yapmadım ki.
Abi ben de bir şey yapmadım gitti.
Evet.
Sağ köşeye geç. Saçımı taradım.
Hemen geçtim. Kaydettim bir daha. Checkpoint yaptım.
At at at.
Allah.
Aynen.
Hadi yürü.
Bekle.
Hiçbir şey yapmıyor muyum?
Yok bir şey yapma. Onda biraz hızlanıyor, dikkatli ol ama.
Oha. Benim kıyafetler.
Hızlanacak hızlanacak hızlanacak, dikkatli ol.
Hadi gelin. Yürü yürü yürü. Çıkıyor muyuz artık? Çıkıyor muyuz? Çıkıyor muyuz? Çıkıyor muyuz?
Evet.
Çıktık mı lan? Ulan hala devam. Level dört diyor. Kaça kadar gidiyor? iki yüz level falan herhalde. Kanka sarılara dikkat, sarılara dikkat, sarılara dikkat. Sarılara dikkat, sarılara dikkat. Sarılara dikkat. Sarılara dikkat. Sarılar bizi yakar, sarılar yakar. Yürü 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 yürü. Sarılar yakar. Bu ne lan?
O ne lan?
Tamam ben geçtim tek seferde.
<laughs>
Helikopterdeyim. Helikopterdeyim. Bilmiyorum valla, ben dedim gitmez herhalde. Daha de... bitti mi artık şu an oyun? Oyun bitti mi? Yo yo daha değiş değişik daha daha var daha var daha var. Daha var daha var gel. Gel seni bekliyorum. Evet harikasın. Seni bekliyorum, gitmeyeceğim.
Aa, helikopter düşmüş.
Ben çıktım öldüm. Aa, ulan Allah belasını vermesin ya. Baksana doğru. Level crash diyor. Kaza.
Evet, helikopter düşmüş.
Helikopter mi? Helikopter.
Helikopter. Kanka.
Oğlum yükseklik korkusu olan yapmasın oğlum.
Bir şey söyleyeyim, buradan balkona mı atlayacağız? Ne yapacağız biz? Yoksa aşağı mı?
Aşağı aşağı.
Bir anda bıraksan ölür müsün?
Herhalde ölürsün. O yüzden yapmışlar bunu.
Delikten mi?
Yok. Kasları takip et.
Delik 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 delik. Level altı. Gel gel gel, yürü yürü gel. Gel yürü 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 gidelim. Gel gel <laughs> efsane. Gel. Oo, yes yes clear.
Oğlum. Zorla. L L L L L L L L.
Güzel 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 güzel, yürü yürü yürü. Kaçtık, level yedi mi? Sokaklardayız. Sokaklardayız. Polisler! Ellerinizi havaya kaldırın diyorlar.
Kaldırdı beni.
O kadar yerlerden boşuna mı kaçtık memur bey, ne yapıyorsunuz burada? Level yedi. Alcatraz operasyonu mu? Nomad'i çağırıyoruz. Crisis'ten destek alacağız.
Oğlum zor işte.
Lan yine geldik hapishaneye.
Ya oğlum ya. Ama bu sefer başka hapishane herhalde. Özel hapishane.
Kanka burası Guantanamo Konoko. Gel gel, burada levye alıyor musun? Gel. Ha, burayı levye satın alıp kırabiliyor.
Alacağım inşallah. Her şey
Ben aldım vallahi. Üst kata çık, üst kata çık. Hangi kapıyı kıralım? Hangi kapıyı kıralım?
bahsettiğin şey
İlla, illa orası mı? Ha, orası kırılacak. Doğru. Sen bir tane çaksana oradan. Gel gel gel, yürü yürü yürü. Gel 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 gel. Oha, sağ sol. Burası gel, burası gel, burası gel gel.
Dikkatli ol, yeri düşerse dikkat.
Kanka bitiririz, bu ne güzel lan. Ne?
Ben çıktım.
Ben de geldim. Level sekiz.
Oha.
Buradan geç. Kanka niye geçmedi? Ha, ben zorla geçtim. Checkpoint yaptım.
Sen kendi kendine gidiyor lan.
Evet, kendi kendine sen durursan daha kötü oluyor.
Demirel sıcak dikkatli ol.
Tam demirleri geçtim ben. İnceliyor şu an ha. Arkadaşlar inceliyor. Hayır! Hayır, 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 hayır. Allah'ım niye o kadar bağırdım ya? Gelebiliyor musun? Gel, harikasın. Düştü mü?
Son anda ya.
<laughs> <laughs> Hadi gel. Süper, harika, çok hızlı. Orada inceliyor. Burası inceliyor. Sakın oradan giderken sağa yaslama kendini. Çok yaslama.
Ben oraya yaşladım.
Tamam gel. Harikasın, hadi gidelim. Haydi devam. Çok iyi ya, var ya çok iyi tasarlamış arkadaşlar. Neresi lan burası? Güvenlik kamerası var.
Aynen.
Yine mi lazer var ya?
Oğlum senin yüzünden öldüm ya.
Geçtim ben ya.
Sen nasıl geçtin oğlum?
Vallahi direkt geçtim de bir dakika buraya basayım. Dur dur. Hemen geçtim karşıya. Devam devam arkadaşlar. Arkadaşlar kusuyorum.
Bize nasıl geçtin?
Oh, şeyi kapat. Bas yeşile bas, yeşile bas. Nükleer. Nükleer. <coughs> Kapalı diyor burası.
Falan var orada.
Neresi?
Sağ.
Bura mı?
Sağ sağ.
Bura.
Heh.
Lan burada şey veriyorlar.
Gel gel.
Başka yollara mı sardık?
Yok kanka.
Aa, burada olmaz ki. Ben de borunun üzerinden tırmanmaya çalışıyorum. Sol, sağ, sağ.
Orta değil, orta değil. En sol, en sol.
Sağ dedim sağ. En sol o zaman.
Sol sağ sol. Sol.
Aynen.
Sağ. Sol. Orta.
Aynen sol, sağ, sol, sol.
Orta değil, orta değil. Sol. Düz, bence düz.
Hadi be helal. Sol, sağ, sol, sol.
Bir hapishaneden kaçın.
Kanka daha da küçülür lazerler. Oğlum bu nasıl hapishane lan?
Allah'ım yarabbim. Girdik sonunda buraya.
Aa ben yandım yandım ben yandım. Haydi bakalım yürü. Kaçmayı başaracak mıyız? Abicim bu hapishane insanı kanser eder. Bu hapishane dünyanın en zor hapishanesinden bile daha zor. <clears throat> Oh. Oh man.
Boğazım çıkar.
<laughs> Bir hapishane atasözü der ki oh man. Kanka.
Kanka galiba sona ulaştı.
Ciddi misin?
Aa! Oğlum roket attı, roket attı, roket attı.
Geliyoruz. Ve level on.
Level on.
Aa.
Abi ne tarafa doğru diyor bu?
Oğlum sahaya doğru gidiyor. Ne demek istedim? Şimdi de devam ediyor.
Halı sahaya doğru gidiyoruz. Kaçmaya çalışıyoruz.
Şimdi biraz bir yakalanıyor.
Lan! Allah senin cezanı vermesin. Level on. Yakalandık.
Doğru sen.
Duvarı mı deliyoruz?
Arkadaki duvar, arkadaki duvar.
Yürü yürü yürü. Kaç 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 kaç. Kanka devam mı kanka? Kanka?
Oğlum yine mi?
Oha! Kanka senin yüzünden bile sanki arkadan ittin gibi oldu.
Elime bas. Hadi kes.
Geldik hadi yürü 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 devam devam devam. Kapıyı aç, kapıyı aç. Adamsın.
Tamam öldüm lan.
Oğlum çok uçlarına gel diyor ya. Çok zor ha.
Çok zor değil, geçiyorum.
Tamam ben buraya geçtim. Kapıyı açtım. İçerileri dalıyorum arkadaşlar. Ulan bu nasıl hapishane artık gidecek miyiz? Bu nasıl hapishane? Geldin mi? Harikasın, bekliyorum seni.
Neredesin lan?
Kanka helikopter, yine helikopter var. Hadi gidiyor muyuz? Hadi gidiyor muyuz?
Tamam gel gel gel.
Hadi gel. Gel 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 gel.
<clears throat>
Helikopter var, ne yapacağız? Ulan yine düşer bu ha.
Kesin bir gelir mi? Sen bitti kesin bitti.
Bitti mi, emin misin?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İki kişi aynı anda bir, bir cenabetlik çıkmaz ya, okyanusda bitirmez oğlum o kadar bir şey.
Haydi bakalım bitsin lan.
Aa, aynen.
Bence bitti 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 evet.
Aynen.
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Özgürlük. Özgür olduk artık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, artık tatil mekan...
Oğlum baksana.
Lan.
Havuzda yüzeceğim ben. Nasıl biraz yüz gel gel.
Kanka git diyor.
Ya boş ver boş ver.
Kazandık galiba biz, kazandık kazandık artık özgürlüğümüz ilan edildi kanka.
Gidelim artık.
Oradan galiba tekrar hapishaneye dönüyoruz.
Tamam tamam. Evet. Yüz.
Oha! Oo kardeş uçuyor.
Oo, felaket.
Süper be. Şuradan bir balıklama Spizonki'yi vurayım.
Bunun ikisi gelir.
Süper. Arkadaşlar hapishaneden kaçmanın ikileri, üçleri, beşleri, altıları, yedi, sekizleri hepsi gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Roblox videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.